Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir pasta tarifi yaptım. İnşallah sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Bugün sizlere incirli, cevizli ve muhallebili pasta yaptım arkadaşlar. Hemen malzemelere geçmek istiyorum. 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı ince dövülmüş ceviz, 300 gram ince doğranmış kuru incir, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Çırpma kabımızın içine 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri koyup 5 dakika şeker ve yumurtamızı çırpalım. Çırpma kabımızın içine sırasıyla ceviz içini, unumuzu, kabartma tozunu ve vanilyamızı katıp tekrardan çırpalım. Son olarak çırptığımız bu karışımın içine incirlerimizi de ilave edip tekrardan hafiften çırpalım ve geri kalan çırpma işlemini spatula ile devam edelim arkadaşlar. Buradaki amaç incirlerin biraz kek hamurunun içinde ezilmesi ve hamurla özleşmesidir arkadaşlar. Sonradan tekrardan spatula ile zaten kenarlarından alıp karıştırıyoruz ve karıştırdığımız bu karışımı yağlanmış kalıbımıza döküp 175 dereceli önceden ısıtılmış fırına verip 30-35 dakika pişiriyoruz. Pişen incirli ve cevizli kekimizi fırından çıkartıyoruz ve kekimiz soğumadan hemen üzerine dökeceğimiz kahveli sosu hazırlıyoruz arkadaşlar. 1,5 su bardağı soğuk suyumuzun içine 1,5 yemek kaşığı kahve ve 3 yemek kaşığı şeker katıp çırpalım. Hazırladığımız kahveli sosumuzu ılık kekimizin üzerine dökelim ve kekimizin sosunu çekmesi için çöp şişle kekimize delikler açalım arkadaşlar.
Burada da görmüş olduğunuz gibi çöp şişte delikler açınca kekimiz sosunu daha kolay bir şekilde çekmiş olacaktır. Evet, nasıl da sünger gibi sosunu çekti. Geri kalan sosumuzu da tekrar üzerine döküyoruz ve tekrardan çöp şişle delikler açarak kekimizin sosunu çekmesini bekliyoruz. Kahveli kekimiz soğumaya dururken biz de üzerine dökeceğimiz muhallebimizi pişirelim arkadaşlar. Muhallebimiz için bize gerekenler 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 200 gram tereyağı ve tekrardan üzerine çırpmak için krem şanti ve 1 su bardağı da süt lazım. Şimdi muhallebimiz için 1 litre sütümüzü tenceremize dökelim. Sonra içine sırasıyla şekerimizi, yumurtamızı, unumuzu ve nişastamızı katıp çırpalım. Çırptığımız bu karışımı ocağımızın üzerine alarak altını yakmadan devamlı çırparak pişirelim arkadaşlar. Pişen muhallebimizi soğumaya bırakalım. Sonradan muhallebimizi eklemek için çırpma kabımızın içine 1 su bardağı soğuk süt ve 1 paket krem şanti döküp sertleşene kadar çırpalım. Sertleşen krem şantimizi ayrı bir kaba dökelim. Piştikten sonra ılınan muhallebimizi çırpma kabımıza dökelim ve üzerine 200 gram tereyağı ekleyip tereyağı ile muhallebi birbirine özleşene kadar çırpalım.
Görmüş olduğunuz gibi muhallebimiz ve tereyağını güzelce çırptık ve içine şimdi daha önceden çırptığımız krem şantimizi katıyoruz ve tekrardan krem şanti ile muhallebiyi son bir kez daha çırpıyoruz. Arkadaşlar, daha lezzetli bir muhallebi nasıl elde ederim diye soruyorsanız bu tarif tam size göre. Bu tarifi, yani muhallebiyi sadece bu şekilde dahi yapıp yiyebilirsiniz. Krem şantili muhallebimizi şimdi soğumuş kahve soslu kekimizin üzerine döküyoruz ve spatula yardımı ile düzlüyoruz. Son olarak da pastamızın üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştirelim. Hatta ben bayağı bir bol döktüm ve elimle pastanın üzerine bastırarak biraz da düzledim arkadaşlar. Bolca döküyoruz ki pastamıza güzel lezzet versin. Hindistan cevizi de bu pastamıza gerçekten çok yakışıyor. Pastamız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi pastamızı 3 saat boyunca buzdolabında dinlendirelim. Dinlenmiş pastamızı kelepçesinden daha rahat çıkartabilmek için kenarlarından çizik atalım ve kelepçesini açıp çıkartalım. Sonrasında da pastamızı dilimleyip servis yapalım. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve tariflerimizi paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.